Alanya Belediyesi yaz başında yayla yollarında başlattığı kışa hazırlık çalışmalarına devam ediyor. Vatandaşların yayla yollarından kesintisiz hizmet almasını sağlamak için yürütülen altyapı çalışmaları Kocaoğlanlı ve Yayla Konak Yaylası'nda sürüyor. Çalışmalar kapsamında dere geçişlerine büyük çaplı yağmur suyu büzleri konulurken şarampol kısımlarına koruge boruları yerleştiriliyor. Yayla yollarında kalıcı çalışmalar gerçekleştirdiklerini belirten Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, yayla yollarımızın konfor ve kalitesini artırmak, vatandaşlarımıza ulaşım kolaylığı sağlamak adına başlattığımız çalışmalara Kocaoğlanlı ve Yayla Konak Yaylası'nda devam ediyoruz. Keşbeleni, Kozarası, Köprübaşı, Gökbel, Kayabaşı ve Yeniköy Mahallesi'nde ise asfalt çalışmamız devam ediyor. Şimdiden vatandaşlarımıza hayırlı olsun dedi. Çalışmalardan oldukça memnun olduklarını ifade eden yayla sakinleri ise Başkanımız Adem Murat Yücel'in burada görevlendirdiği ekipler yollarımızı genişletip drenajından şarampolüne kadar yapıyorlar. Gerekli yerlerde istinat duvarı da yapılıyor. Dik ve rampa yollarımızda beton yol yapılıyor. Gerçekten dört dörtlük bir çalışma var. Başkanımıza ve ekiplerine teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı.